Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün Kur'an'ın mubin sıfatıyla alakalı olarak konuşacağız. Malumunuz hadis münkirleri, hadis inkarcılarının en çok kullandığı konulardan biri nedir arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim mübindir, yani apaçıktır. Dolayısıyla da bizim hadislere ihtiyacımız yok gibi söylemler içerisinde hadislere karşı bir ön yargı oluşturmaya çalışıyorlar. Gerek bilerek olabilir, gerekse de bilmeyerek, ama böyle bir konumuz var. Şimdi biz bu serimizde bunu aslında geleneksel İslam ve modern İslam dediğimiz bu video serisi çerçevesinde değerlendireceğiz. Burada ilk iddia olarak Kur'an'ın mübinliğiyle başlayacağız. Daha sonrasında da bu noktada başka sorularımızı Kur'an-ı Kerim üzerinden cevaplar aramaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim mübin derken ne demek istiyor? Mübin arkadaşlar apaçık demektir. Şimdi peki bu apaçıklıktan kasıt nedir? Hadis münekkitlerinin söylediği konu Kur'an mübindir ve Kur'an'ın açıklamasına ihtiyaç yoktur. Kur'an-ı Kerim kendini zaten açıklar. Efendim, dolayısıyla sizin hadislerde söylemiş olduklarınızı bizlerin kabul etmesi mümkün değil. Çünkü biz bunları Kur'an-ı Kerim'de göremiyoruz. Bugün Kur'an, bugün hadisleri toptan reddedenlerle veyahut da hadislere belirli e, kriterler, sözüm ona kriterler koyup da reddedenlerin genel manada ortak iddiası bu şekildedir arkadaşlar. O zaman Kur'an-ı Kerim mübinse e, ve açıklamaya ihtiyaç yoksa içerisinde asla mücmel, yani kapalı bir lafızın, müşterek, eşanlamlı lafızların olmaması gerekiyor. Müteşabihten bir şeyin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bak bakalım Kur'an-ı Kerim onların bu iddiasıyla alakalı olarak bizlere hangi doneleri sunacak? Onları bir inceleyeceğiz ve Kur'an-ı Kerim'in mübin olarak, mübin olarak kendisini vasıflandırdığı ayeti kerimelerle konumuza başlayalım birkaç örnekle arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de mübin ifadesinin geçtiği tüm ayetler Mekki'dir. Mekki ne demektir? Mekke-i Mükerreme'de inmiş, yani hicretten önce inmiş ayetlere bizler arkadaşlar Mekki ayetler diyoruz. Mekki ayetlerin bir özelliği vardır. Malumunuz Mekke-i Mükerreme'de Nebi Aleyhisselam tebliğe başladığında müşrik bir topluluğu var ve bu müşrik topluluğa evvel emirde ne yapıyor? La ilahe illallah kavramını ve Muhammedur Resulullah kavramını yerleştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla ayet-i kerimelere baktığımızda, Mekki ayetlere baktığımızda genel hatları ile hüküm ifade etmezler ve Allah'ın birliğini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de onun Resulü ve kulu olduğuna yönelik ayeti kerimelerdir. Bir örnek verecek olursak, göklerle ve yeri kim yarattı diye soracak olsan onlara, onlar ne derler? Ancak Allah yarattı derler. Dolayısıyla bu ve benzeri ayeti kerimeler Mekki'dir. Peki bu mübin ifadesinin geçtiği ayeti kerimelerden bir ayeti kerimeyi arkadaşlar sizinle paylaşacağım.
Maide suresi on beşinci ayeti kerimede Cenab-ı Allah ya ehlel kitabi kad ca'akum rasuluna yubeyyine lekum kesiran mimma kuntum tuhfuna minel kitab ve ya'fu an kesir kad ca'akum minallahi nurun ve kitabun mubin. Evet, kitabı mubin meselesini gördük arkadaşlar. Ne diyor peki bu ayet-i kerimede? Kitap ehline sesleniyor. Ya ehlel kitap olarak, ey kitap ehli, kitaptan gizlemiş olduğunuz şeylerin çoğunu açıklayan, çoğundan da vazgeçen, geçiren peygamberimiz size geldi. Ayrıca size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap da gelmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bu ayet-i kerimeye bakıyoruz arkadaşlar. Ayetin muhatabı ehli kitap. Ayetin muhatabı ehli kitap olduğuna göre ehli kitabın zaten temelde problemi ne? Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliği. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul etmeyen bir kimseler için Kur'an-ı Kerim'in apaçık olmasının bir önemi var mıdır? Yani mealistlerin söylediği gibi Kur'an apaçıktır, başka bir kaynağa gerek yoktur gibi bir ifadenin kullanılmasına gerek var mıdır? El cevap, böyle bir şeye gerek yoktur. Çünkü bu adamların zaten evvel emirde Nebi Aleyhisselam'a iman etmeleri gerekiyor. Nebi Aleyhisselam'ın geldiğini kabul etmeleri gerekiyor ve Kur'an-ı Kerim'e iman ediyor olabilmeleri gerekiyor. Konu bu, bu kadar nettir arkadaşlar. Yani ehli kitaba diyor ki bu kitabı ben gönderdim ya, apaçık bir mucize olarak ben size gönderdim. Bu kitap sizin önünüzde ya, bu Allah katından gelmiş mübin bir kitaptır. Bu sizin için gelmiştir. Bunu inkar etmeyin manasında söylüyor. Yoksa ehli kitabın müteşabihle, mücmelle ne işi olur arkadaşlar? Bir diğer ay- ayet-i kerimeye geçelim. Yasin suresinde وَمَا عَلَّمْنَهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اِنْ هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ. Genel manada bu ayet-i kerimeyi okurken de şuraya okurlar. İn huve illa zikrun ve Kur'anun mubin kısmını okuyorlar ve diyorlar ki o sadece bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Peki ayetin başında ne diyor? Biz ona şiir öğretmedik. Bu ona yaraşmaz da o sonrasında da o sadece bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır şeklinde bir ifade vardır arkadaşlar. Yani müşriklere diyor ki bu şiir değil arkadaşım. Bu şiir değil. Zaten Muhammed Aleyhisselam bu şiir, bu da yakışmaz. İkinci konu. Üçüncü konu. Diğer ayet-i kerimede. Zaten okuma yazma da bilmiyor. Ayrı dava. Ne diyor Kur'an? Diyor ki şiir öğretmedik. Bu apaçık Allah indinden inmiş bir kitaptır. Allah tarafından geldiğine bir delildir anlamında kullanılıyor mübin arkadaşlar. Şimdi bu ayet-i kerimeleri nereye koyacağız? Ki diğer mübin geçen ayet-i kerimeleri de incelerseniz aynı şeyleri göreceksiniz. Allah Subhanahu ve Teala Mekki olan bu ayet-i kerimelerde kullarına diyor ki bu kitap, bu kitap arkadaşlar apaçık bir şekilde Allah indinden inmiştir. Allah indinden inmesi apaçıktır arkadaşlar. Konu bu. Peki Diyelim bize tevil yaptı dediler. Arkadaşım sen burada tevil yapıyorsun. Bu böyle anlatmak istemiyor. Apaçık bir Kur'an'dır. Siz kendinize göre yorumluyorsunuz diyen arkadaşlara da şöyle bir soru sormak gerekiyor. Diyelim sizin dediğiniz gibi olsun. Mübin kelimesiyle alakalı apaçık olsun ve başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymasın. Peki o zaman Kur'an-ı Kerim'den ben beklerim ki herhangi bir şekilde hafi, gizli, mücmel, kapalı, müşkil ve müteşabih bir ayetin hiçbirinin bulunmaması gerekiyor. Madem apaçık, benim okuduğumda muradı direkt anlamam gerekiyor. Bunlara da örnek vereceğiz arkadaşlar şimdi. Bakalım Kur'an-ı Kerim'de müteşabih dediğimiz ayet-i kerimeler var mı? Hemen Ali İmran suresinin yedinci ayeti kerimesine bakıyoruz. Diyor ki: "Ellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkematun hunne ümmül kitabi ve uhra müteşabihat." Sana kitabı indiren odur. Onun bir kısım ayetleri muhkemdir. Diğerleri ise nedir arkadaşlar? Müteşabihtir. Bir kısım ayetleri nedir? Muhkemdir ve bunlar kitabın anasıdır diyor. Ve diğer ayetlerle alakalı da bir kısım ayetlerde müteşabih diyor. Müteşabih ne demek arkadaşlar? Muhkem, sabit, herkesin okuduğunda belli şeyler anlayabileceği, bir de müteşabihlik dediğimiz bir konu var. Muradını Cenab-ı Allah'ın bildiği, muradını Nebi Aleyhisselam'ın bildirdiği meseleler var. Mesela hurufu mukatta. Hurufu mukatta apaçık olan bir kitapta ne işi var? Hurufu mukattanın manası nerede? Hurufu mukattanın manasıyla alakalı olarak ne bilgiye sahibiz? Bir kimse hurufu mukattanın manası budur diye yemin edebilir mi? Edemez. Edemez arkadaşlar. E madem öyle, e o zaman e, Kur'an-ı Kerim'in biz müteşabih ayetler barındığını zaten Cenab-ı Mevla bildiriyor. Devam edelim. Bakara suresi iki yüz yirmi sekizinci ayeti kerimede, ki bu ayeti kerime önemlidir. Vel mutalakkatu yeterabbasna bi enfusihinne selâsete kuru. Selâsete kuru'i. Yani diyor ki, boşanan kadınlar kendi başlarına evlenmeksizin üç kuru beklerler. Şimdi bu kuru ne? Kuru kelimesi Arapçada temizlik anlamına da gelir, hayız anlamına da gelir. Eğer siz buna bir mana verirseniz arkadaşlar, eğer buna bir mana verdiğiniz takdirde siz buz gibi bir mezhep sahibisiniz. Çünkü kuruya ya temizlik diyeceksiniz ya adet diyeceksiniz, hayız diyeceksiniz. Başka ikinci bir ihtimaliniz yok ve ikisi de birbirinden farklı şeylerdir. Bu konularla ilgilenen arkadaşlar bilirler.
O zaman bu kuru dediğimiz ifade, mesela kuru yerine hayız ifadesini kullanmış olsaydı olay netleşecekti. Ama kuru ifadesini kullandı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Direkt Nebi'ye başvuruyorsunuz. Sonra Nebi'den sonra ne yapıyorsunuz? Müçtehit alimlerinin içtihadı üzerine hareket ediyorsunuz. Çünkü burada iki ihtimaliniz var. Ya temizlik diyeceksiniz ya da hayız diyeceksiniz. Başka bir ihtimaliniz yok arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka ayeti kerimeye. Tekvir suresi on yedinci ayeti kerimede El-leyli izâ as'ase diyor. El-leyli izâ as'ase. Şimdi diyor ki as'ase kelimesine biz bakıyoruz. Buraya baktığımızda gecenin gelmesi anlamı da var. Ayrılıp gitmesi de anlamı var. Peki biz burada neye göre belirleyeceğiz? Tabii ki Nebi Aleyhisselam'a başvurarak belirleyeceğiz. Sonra madem Kur'an-ı Kerim apaçık, herhangi bir şekilde mücmel, kapalı bir ifade yok. O zaman benim her şeyi öğrenmem lazım. Bakara suresi yüz yirmi dörtteki bu şu ayeti kerimeye de bu nokta itibariyle böyle düşünenlerin cevap vermesini rica edeceğim. Diyor ki İzibtela İbrahim'e rabbahu bi kelimatin fe etemmehunne. Şunu da unutmayın ki diyor ayet. Bir zamanlar İbrahim'i Rabbi bir takım kelimeler ile imtihan etti. Evet, soru soruyoruz. Bir takım kelimeler nedir? Buradaki bir takım kelimelerden kasıt nedir arkadaşlar? Cevap var mı? Kur'an'da böyle bir cevap var mı? Kur'an'da böyle bir cevap yok. Peki hadis-i şeriflere gidiyoruz. Nebi Aleyhisselam buradaki bir, bir takım kelimelerle alakalı olarak yorum yapmış mı? Yapmış. İşte on şey fıtrattandır hadis-i şerifiyle beraber mevzu başlıyor. Dileyenler oraya bakabilir. O zaman madem Kur'an-ı Kerim apaçıktı, madem Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir mücmel kapalı bir ifade ve yoktu, herhangi bir işte e, müşterek kelime yoktu. E, o zaman biz bunları nasıl açıklayacağız arkadaşlar? E, Kur'an'da yok bu. Kur'an'da yok. Demek ki, demek ki buradaki mübinden kasıt bize dayatılmak istenen, mealistlerin dayatmaya çalıştığı mana değilmiş arkadaşlar. Bize anlatılmak istenen asıl konu Kur'an'ın Allah tarafından indiğini ispat sadedindedir arkadaşlar. Konuyu çok fazla uzatmayacağım. Ama son bir ayeti kerimede zikredeceğim ve daha sonrasında da bu mübin meselesini burada bir sonuca bağlayacağız inşallah. Diyor ki Yunus suresi yirmi altıncı ayeti kerime. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةٌ وَلَا يَرْحَقُ وُجُوهَهُمْ قَاتَرٌ وَلَا ذِلَّةَ أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمُ فِيهَا خَالِدُونَ. O inananlara diyor Mevla Teala ne vardır diyor? Ahsanul husna ve ziyade vardır diyor.
Bak, o inananlara ahsenul husna ve ziyade var. Ahsenul husna ne? Ahsenul, ahsenul husna ile alakalı Kur'an ne demiş? Kur'an böyle bir ifadesi yok. Hadi diyelim, gene yorum yapıyorsun bu arada. Cennet dedin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de cennet dediğimiz bir konu var. Cennet dedin, tamam. Ve ziyade. Ziyade ne? Evet, ziyadenin manası ne arkadaşlar? Ziyadenin manası Kur'an-ı Kerim'de yok. Ziyade ile alakalı bir malumat yok. Peki biz ne yapıyoruz? Nebi Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerine başvuruyoruz ve ziyadeden maksadın da neyin olduğunu bazı hadis-i şeriflere istinaden Cenab-ı Allah'ın, Cemalullah'ın görülmesi olduğunu görüyoruz. Peki soruyorum şimdi size, bunu uzatmak mümkün. Onlarca ayet daha zikredilebilir. Peki soruyorum şimdi size. Kur'an-ı Kerim sizin iddia ettiğiniz gibi mübin ise, sizin mana verdiğiniz gibi mübin ise, sizin mana verdiğiniz gibi mübinse, yani apaçık hiçbir açıklanmaya ihtiyacı olmayan bir kitap ise, biz bu ayetleri nasıl açıklayacağız? Kur'an'da bunların cevaplarını nerede bulacağız? O apaçık Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi kırk dörtte وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, bu zikri biz sana indirdik açıklayasın diye Nebi Aleyhisselam'a yönlendiren bu kitabı, bu kitap sizin aleyhinize şahitlik etmiyor mu? Ali İmran suresi otuz birinci ayeti kerimede Kul in kuntum tuhibbunallâhe, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana itaat edin. Yani Resul için, Resul kendisi için söylüyor. Yuhbibkumullah, Allah da sizi sevsin ve yaghfir lekum zunubekum, günahlarınızı affetsin. Peki biz Resul'e nasıl itaat edeceğiz? Kur'an'a bakıyoruz. Kur'an'da Nebi Aleyhisselam'la alakalı olarak kaç tane veriye vakıfız? Kur'an Musa Aleyhisselam'ı daha aç, daha net anlatıyor. Kur'an'da Musa Aleyhisselam'ı daha çok görüyorum ben. Ama Nebi Aleyhisselam'la alakalı olarak verileri görebiliyor muyuz? Onun ahlakıyla alakalı olarak neler görebiliyoruz? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ben seni alemlere rahmet olarak gönderdim hitabına muhatap olan bir peygamberi siz susturacaksınız, kendiniz mi konuşmaya çalışacaksınız? Ve arkanıza da bu konularla alakalı olarak fazla malumatı sahip olmayan kardeşlerim de sizin arkanıza takılacak, sizin ayetlerle konuştuğunuzu düşünecek, ayetlere takla attırdığınızı düşünmeyecek. Çünkü düşünebilmesi için bu noktada bilgi sahibi olması gerekecek. Bunu da meydanı da boş bulmuşken sizler de bunları Kur'an mübindir, hadise gerek yok. Kur'an mübindir, müçtehide gerek yok. Kur'an mübindir, mezhebe gerek yok. Ya arkadaşım, mezhep olmadan namaz kılabilir misin ya? Kur'an, eğer samimiyseniz, bakın Kur'an'ın hiçbir kaynağa ihtiyacı olmadığını düşünüyorsanız, o zaman namaz kılarken arkadaşlar rükudan sonra rükudan sonra kavme dediğimiz o dimdik durma hareketini yapmayacaksınız. Neden yapmayacaksınız? Çünkü Kur'an'da böyle bir veri yok. Kur'an'da böyle bir veri yok. Namaz kılarken Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyacaksınız. Fatiha artı Zamm-ı Sure okumayacaksınız. Ya da Fatiha'sız namaz kılacaksınız. Eğer Kur'an'ın açıklanmaya ihtiyaç duyulmayan bir kitap olduğunu zikrediyorsanız, bu anlayıştasanız ve ilerleyen zamanlarda değerlendireceğimiz Nebi'nin haram ve helal koyup koymama noktasında haram koyamayacağını, helal koyamayacağını düşünüyorsanız siz bunları yapacaksınız. Evet, Kur'an-ı Mübinliği ile alakalı olarak son cümlemiz şudur ki Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan geldiğine, Allah katından geldiğine dair Kur'an bunun mübin olduğunu, apaçık bir şekilde Allah indinden geldiğini bize anlatmak için mübin ifadesini kullanıyor ve ayet bugün bağlamından koparılıp Kur'an'ın hiçbir kaynağa ihtiyacı olmadığını ifade etmek için ne yazık ki ve ne yazık ki istismar ediliyor. Umarım faydalı olmuştur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.